Ramazan'da herhangi bir haklı gerekçeyle tutamadığımız, kazaya kalmış olan oruçlarımız, mesela adet ve nifas halinde oruç tutamayacak durumdaki hanımefendilerin Ramazan sonrasında bu oruçlarını kaza etmeleri halinde peş peşe kaza etmeleri zorunluluğu yoktur. Hatta Perşembe ve pazartesi günlerini oruçlu olarak geçirmeyi Hazreti Peygamber Efendimiz tavsiye etmişlerdir. Buna binaen bu tür kaza orucu olan kardeşlerimiz bu perşembe ve pazartesileri hem Hazreti Peygamber Efendimizin sünnetini yerine getirmek hem de kazaya kalan oruçlarını eda etmek imkanı bulabilecekleri için bu günlerde kaza edebilirler. Ancak bir cinayet söz konusu olmuş. Cinayet derken yani Ramazan'ın saygınlığına, Ramazan'ın kutsallığına karşı büyük bir günah işlenmiş ve Ramazan orucu kasten mazeretsiz bir şekilde bozulmuş olur ise o zaman kefaret dediğimiz ağır bir cezai müeyyide söz konusudur ki bu da 60 gün peş peşe oruç tutmakla yerine getirilir. Böyle bir kefaret orucu tutan Müslüman 58. gün hastalanıp tutamayacak hale gelse tekrar 60 günü peş peşe tutma mecburiyetinden dolayı birden başlar ve 60'a kadar kesintisiz oruç tutması söz konusu olur. Ancak böyle bir kefaret söz konusu değil ise, yani kaza orucu tutuyorsa bunları peş peşe tutma mecburiyeti yoktur.